Başlıyorum çünkü hem biraz yolum var hem de dün akşamdan bu yana <laughs> hakkımda yürütülen bazı tezviratlara da cevap vermek istiyorum. Tezvirat diyorum. Hani bunu tabii çok genç izleyiciler belki bilemezler. Yani dedikoduyla karışık küçümseme, aşağılama, bir tür efendim işte yok sayma falan gibi. Şimdi dün hatırlayacaksınız <laughs> ortalık karıştı diyorlar. Çok keyifli oluyor tabii. AKP Genel Başkanı'nın Meral Akşener'e çok yakın biriyle 1 saat 45 dakikayı aşan bir görüşme yaptığını, işte bu görüşmede de şartların oluşması halinde işte bazı yetkilerini belki devredeceğini ama işte bunların olması halinde yanında olan pek çok kişi için onun rakamını herkes işte canı istediği gibi söylemiş ama 200-300'ün üzerinde insana da dokunulmazlık istedi. Yani bizi davaya falan sürüklemeye kalkma diye. Bunu nereden örnek vereyim? Mesela Türkiye'de böyle bir şey yapıldığı için Türkiye'nin önü tıkanmıştı. Neydi? 1990'lı yılların başında AKP o zamanki ANAP'la DYP ortak hükümet yaptılar. Fakat nedense Mesut Yılmaz bir tarafın gazına herhalde geldi. Tek başına iktidar olma hevesine kapıldı. Tansu Çiller için ben çamurun üzerine oturmam diye işte onu Yüce Divan'a falan yollamaya kalktı. İşler karma karışık oldu. Ondan sonra yapılan işte biliyorsunuz o şeylerde seçimlerin sonunda yerel seçimlerde özellikle Refah Partisi merkez sağ bir darmadağınık olduğu için, sol darmadağınık olduğu için %25'lik bir oyla aradan sıyrıldı. İstanbul'u, Ankara'yı ele geçirdi. Ardından da işte bugüne kadar süren bir iktidar macerası izledik. Onun için hani <clears throat> Tayyip Erdoğan bunu söylerken ya da işte bunu ima ederken, yani devri sabık yaratmaya kalkmayın falan derken tahmin ediyorum belki de o günleri hatırladı. Şimdi gelelim şeye, bir de çay verirsen. <laughs> Evet, yeni yeni uyanıyor buralar.
Tamamdır abi.
Onun için hani bu canlı yayında ben de <laughs> çayımı da bari isteyeyim dedim. Şimdi bunun üzerine dün öğleden sonra koptu kıyamet. Neden? Çünkü bizim maalesef bakın beni dikkatli izleyen sizler tabii ki ayrı tutuyorum ama Türkiye'de çok büyük bir kesim, hem de okumuş yazmış daha entelektüel olduğunu falan söyleyen de büyük bir kesim hiçbir şekilde bir şey okumuyor, bir şey dinlemiyor. Twitter'ın 240 vuruş mudur, 360 mı neyse işte o vuruş kadar bilgiyi alıp ondan sonra ahkam kesmeyi çok beceriyor. Ya böyle bir şey söyleyeceğim. Yani Türkiye için çok üzücü bir durum bu. Hiçbiri izlememiş. Ya arkadaşım ya arıyor, bugün izledim çok güzeldi filan. Diyorum o şeyi herhalde gördün değil mi filan. Ya evet çok enteresan. Oğlum <laughs> yani <laughs> İyi baktın mı? Bak orada çok önemli bir şey anlattım. Ha ya bir şey geldi oraya kadar gelmemiş falan. Yani bakıp bir, ama beni izleyen tabii izliyor ve anlıyor. Şimdi bu anlamayanlar bir internet sitesinin başlığına bakarak, her zaman olduğu gibi başlığına bakarak ama ondan sonra ya bu adam ne demiş, nasıl söylemiş demeden saldırıya geçtiler. Ha bir kısmı saldırıya geçti, bir kısmı bundan yararlanıp efendim işte görüyorsunuz bak AKP'ye işte bunu korkuyorlar, ediyorlar falan filan. Her neyse yani bunların hepsi, bu gürültüler tabii doğal sabah temizliği yapıyor belediyede. Geçecek şimdi. <laughs> Şimdi bakın canımı sıkan neler var. Bir, öncelikle İYİ Partililer. İYİ Partililerden mesela bir tane bir milletvekili. Yahu kardeşim Allah aşkına Meral Hanım'a da buradan söyleyeyim. At o adamı, hemen at. Yani çünkü hani ben muhalefet için söylüyorum ya, iktidarın destekçisi olanlar için falan, hani ulan fındık kadar beyniniz yok diye, leblebi kadar bile değil. Bazıları diyor ki abi öyle deme mercimek kadar de falan diye. Ya hakikaten bazıları bu kadar tuhaf ya. Ya adam diyor ki bu iftiralar ve yalanlar içinde boğulacaklar. Çok teşekkür ederim. Bu iftiralar ve işte yalanlar içinde boğulacaklar. Biz olunca ya kardeşim bir dinlesen. Ya oradan sana yararlı zaten bir şey var. Burada bir İYİ Parti kötülemesi falan yok. Ben iktidarın bugün içine düştüğü durumu söylüyorum. Sokak temizliği ne yapayım? İktidarın içine düştüğü durumu anlatıyorum ben. Yani şunu göremiyorlar. Ya Tayyip Erdoğan olayı bitiyor. Yani AKP olayı bitti zaten. Şu anda kurulan ucube bir rejim var. Bu ucube rejiminde uzun süre yaşaması mümkün değil. Özellikle Tayyip Erdoğan sonrası küllüm mümkün değil. Yani AKP aday bulamaz ya. Dün böyle beni arayan kimi muhalif, kimi işte iktidara yakın, onları anlatacağım şimdi. Onlardan da hani soruyorum ya, diyorum ki Tayyip Erdoğan gidince bana AKP'den bir tane aday söyleyin. Ya işte Süleyman Soylu olur kardeşim, bak ben sana isim derken milletin aynı Tayyip Erdoğan'a verdiği yetkileri verebileceği, ona güvenerek vereceği birini söyle. Tayyip Erdoğan'a da böyle bir güven yok da ha. Tayyip Erdoğan zaten son 10 yıldır bu yetkileri zaten kullandığı için herkes alışmıştı. Yani durum şey oldu. Kimse demedi ki ya arkadaş ne oldu birdenbire yetkilendi. Hayır, zaten kullanıyordu. Onun üzerine iki tane şey yetkisi aldı. İşte bu parlamentoyu da devre dışı bıraktı biliyorsunuz. Kanun çıkarıyor artık. Canı ne isterse yaz bir tane salla gitsin işte. Gece yarısı oturuyor. İstanbul Sözleşmesi'nden çıktım deyiveriyor mesela. Ne anayasa tanıyor, ne yasa tanıyor, ne hukuk tanıyor, ne... Yani hiçbir şey de... Ama şunu görüyor. Parti eridi bitti. Bunun ötesinde kendisinin seçilme imkanı çok zorlaştı.
Bakın imkansız demiyorum çünkü şartlar olsun kendi seçilebilir ama orada bugünkü rahatlığıyla oturamayacağını o da biliyor. O zaman arayışlar içinde işte mesela şimdi çok bakıyorum ben bunu dün anlatınca, bu İYİ Parti ile olan ilişkiyi anlatınca baktım şeyler geliyor. Efendim Diyarbakır'a gidiyor. Şimdi önümüzdeki günlerde Diyarbakır'a gidecekmiş falan. Şimdi orada kardeşim aynı şeyi yapıyor işte. Yani bu olur oldu, o oldu oldu. Birinden medet medet umma. Bakın %50'yi bulamıyor artık. Bulamadığı zaman orada oturması lazım. Şimdi anlatayım bazı şeyleri. Örneğin bir bayağı saray yazarı biri aradı. İsmini vermeyeceğim. Neden? Çünkü hani çok son derece saygılı konuşarak hani dedi ki abi off the record. Ya bu dedi doğru olamaz. Şimdi o şuna oturtamıyor. Olamaz diyor. Yani neden? Ya işte ne ihtiyacı var? O şu Tayyip Erdoğan bu durumda zaten birinci parti. Dedim ki evladım bak, birinci parti olması zaten işte kendin itiraf ediyorsun. Birinci parti olacağına daha çok güvendiği için istiyor ki bu yetki ve güç öyle ya da böyle elinde kalsın. Şimdi diyelim ki seçim yapıldı. Parlamenter sisteme ya da böyle yarı parlamenter sistem gibi bir şeye döndük. Orada da Tayyip Erdoğan'ın da itmesi kalkmasıyla AKP birinci oldu. Koalisyon kuracak. Ha, işte o zaman bu görüşmelerin amacı o. İşte o zaman yüzü tutacağı, bak ben seninle daha önce de bunları teklif etmiştim diyeceği ya da zaten onları beraber kotardıkları müttefiklere ihtiyacı var. Bakın bunu CHP ile bile yapabilir. Ama ne yapıyor dikkat edin. Sürekli muhalefet olarak sadece CHP'den söz ediyor. CHP zihniyeti, CHP böyle yaptı, CHP lideri, CHP şeyi, CHP'nin osu, CHP'nin busu falan. Dikkat edin. O zaman ne oluyor? Benim burada rakibim bu. Geri kalan herkesle işbirliği yapabilirim. Şimdi benim dün anlattığım özellikle İYİ Partililer iyi dinlesinler ama işte gene tabii o saftirikleri diyeceğim. Gene gidecekler başlığa bakacak. Oy Can Ataklı bunu demiş. Ömer biz bilmem ne falan. Ya yapmayın Allah aşkına yapmayın ya. Bak ben burada hiçbir şey boşa konuşmadım. Böyle bazı saçma sapan adamlar var. Efendim bugüne kadar söylediği hiçbir şey doğru çıkmıyor. Ulan söylediğim çıkmayan yok. Her neyse yani onu bilen zaten biliyor. Onu geçelim. Burada bir şey iddialaşmıyoruz. Yani ben dediğim doğru. Ben bir bilgi alıyorum. Bu bilgi çok sağlam. Bu görüşme yapılıyor. Burada mesela İYİ Parti'nin rahatsız olacağı, İYİ Parti'nin hoplayacağı hiçbir şey yok. Nitekim dikkat edin. Bakın partinin genel başkanından bir şey yok, bir tepki yok. Sadece Murat İde. Ne yapayım yani o da işte böyle bir tabii doğru basın danışmanıdır. Böyle bir komik de bir tweet atmış. Abi diyor bana şey yaparak hani abi bana ya da bir başkasına işte ona birisi dediyse yani bak Can Ataklı ne diyor diye ona cevaben abi tamam da biz işte Perşembe günü Sayın Genel Başkan'la işte neredeydik? İzmit'te miydik diyor. Sakarya'daydık işte Bütün en yakınları da oradaydı. Ha ha filan. Yani şimdi bak bir şey söyleyeceğim zaten. Şimdi mesela bir takım İYİ Parti milletvekilleri ya da yöneticilerinden de gördüm böyle tweetler. Kardeşim zaten söylüyorum, adı üstünde gizli toplantı. Gizli toplantıyı partililer bilecek diye bir şey yok. Zaten o en tepede olur. Kimsenin de haberi olmaz. Ayrıca bunlar konuşulmaz da, yani birileri bunu anlatmaz da. Bu zaman içinde böyle ortaya çıkar. İşte benim anlattığım gibi bu çıkar, o inkar eder, bu bir şey olur ama gidişatı gör. Bakın burada İYİ Partililere özellikle söylüyorum. Çıkaracağınız ders şu kardeşim. AKP bittiğini görüyor. Tayyip Erdoğan bir daha %50 ile iktidara gelip de aynı ceberrutluyla devam edebilemeyeceğini biliyor. Yerini kaybetmemesi lazım. Yerini kaybetmemesi için de müttefiklere ihtiyacı var. Bu ayıp bir şey değil. Siyasette bu var. Bakın dün de söyledim. İYİ Parti bu işe yatabilir mi? Yahu yatabilir. Neden? Bu bir siyaset. Siyaset iktidara gelmektir. Amaç odur. İktidara gelince pek çok gücü eline alırsın. Partililerin de beklediği odur yani. Niye insanlar bir siyasi partiyi destekler? İşte iktidara gelsin ki ben de o dağılımdan ben de payımı alayım. Yani siyaset bu. Dünyanın her yerinde bu. Hani yepyeni bir şey söylemiyorum. İYİ Parti. Fakat diyorum ki dünkü konuşmada da kardeşim Meral Akşener buna zaten sıcak bakmıyor. Onun için de bunu istemedi. Zorluyor. Tayyip Erdoğan zorluyor. Neden? Çünkü onun ihtiyacı var. Mesela İYİ Parti'nin yok. Dün mesela şunu da söyledim. O saftirikler çıkıp da böyle hemen bu ihanet içindeki bilmem ne, bu yalanlar dolanlar falan diyen İYİ Partili o milletvekillerine şunu söyleyeyim. Ya kardeşim dünkü konuşmamda var zaten. Diyorum ki İYİ Parti muhtemelen CHP'ye yetişiyor. Siz bakmayın bugün 12-13 çıkıyor. Şu anda benim gözlediğim kadarıyla zaten bu partinin oyu %20'lerde diyorum ben. Ya dahası var mı? Ve bir ihtimal geçebilir de ve ben şunu söyleyeyim. Ortak aday belirlenecekse daha önce de söylediğim gibi Kemal Kılıçdaroğlu olabilir mi? Olabilir ama <clears throat> konsept olarak ortaya çıkarsanız. Yani ben Cumhurbaşkanı adayım. <clears throat> Bu tarafımda <clears throat> efendim şu partinin genel başkanı Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Bu böyle biz seçildiğimiz gün hemen anayasa değişikliğine soyunacağız. Tekrar Türkiye demokrasiye, hukuk düzenine dönecek. Parlamenter sisteme de döneceğiz. Ben seçildiğim zaman bu anayasa değişikliği yapılır yapılmaz yardımcılarımdan biri hükümeti kuracak. Ben sembolik cumhurbaşkanı gibi kalacağım. Hatta şunu bile önerdim. Hangi partilere bu dağılımda hangi partiler, hangi bakanlıklar düşüyor bile seçim öncesi söylemek. Yani vatandaş oy verirken örneğin Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Dışişleri Bakanlığı'nın efendim CHP'de, işte Savunma Bakanlığı ile İçişleri Bakanlığı'nın MHP'de, efendim işte Ekonomi Bakanlığı'nın falancada olduğunu bile bilmeli, hatta isimleri bilmeli diyor. Ha, burada bu Kemal Kılıçdaroğlu'yla bu olabilir mi? Olabilir. Ama benim diyorum ki şeyim, ikinci tura kalma ihtimaline karşı Meral Akşener olması daha mantıklı olabilir. Neden? Çünkü ikinci tura kalınınca Ne kadar böyle hani çok güzel iktidarı indiriyoruz havasına girmiş olsa bile pek çok kişi de ya şimdi CHP'ye mi oy vereceğiz, CHP'nin adayına mı oy vereceğiz diyerek kaçmak ya da tekrar ya o zaman Cumhurbaşkanı'na bari Tayyip Erdoğan'a vereyim o da kazansın olabilir diyor. Yani bir siyasi müthiş bir oyun oynanıyor. Ve bu oyun içinde en sıkışık olan kişi belli ki artık Tayyip Erdoğan. Muhalefet bunu bence fark etti belki ama bize belli etmiyor. Onun için de tedbirli konuşuyorum. Yoksa hani aptal olmak lazım bu durumu görmemek için. Şimdi dediğim gibi arayan bazı saray yazarı dediğim bayağı böyle Erdoğan ve ekibi için çabalayanların onların aklının almadığı şu. Tayyip Erdoğan niye böyle bir şey yaptı? Yani yalanlayamıyor. Abi olmaz diyor bana. Yani böyle bir şey yapmaz. Tabii daha şeyleri var. Daha arsızları, yüzsüzleri var. Onların adını bile anmak istemiyorum zaten. Onlar tabii müthiş bir panik içinde. Yani Tayyip Erdoğan giderse yandık, bittik, öldük falan havasında. Onlar işi gırgıra böyle göya kendilerince. Efendim Can Ataklı gene bir palavra sıktı, gene çıkmayacak, oturmuş oturduğu yerden. Hele bir de şu şeye hasta oluyorum kardeşim. YouTube'da kasıyor. Orada işte efendim tanıtsın diye daha çok izlensin falan. Oğlum benim ihtiyacım yok ki. Yani zaten açık ara herkesten fazla izleniyoruz. Yani bu konuda konuşanlarla ilgili. Yani şimdi benim efendim bazı isimler gibi doğru 500 binler, 300 binler, 1 milyonlar belki yok. Ama Türkiye'de izlemesi gereken insanlar zaten izliyor. Benim bundan bir şikayetim yok ki. Yani daha fazla izleyici bana çok aman aman da bir faydası yok. Bu YouTube'u ben daha özgür, daha bağımsız olduğu için seviyorum ve kullanıyorum. Neden? Daha önce de birkaç kere söyledim. Kardeşim bazı açıklamaları, bazı görüşlerimi bana ait olmayan yerlerde söylerken rahatsızlık duyabiliyorum. Ya da çekingen davranabiliyorum. Çünkü orayı sorumlu tutuyoruz. İşte ne bileyim bak gene bu RTÜK böyle bir akıl almaz bir gene ceza. Benim ne hakaret ne bir şey ve bastır cezayı nedir? Verin para cezası. Şimdi kardeşim olmaz. Ben de diyorum ki yani ikide bir benim yüzümden. Benim oturdum. Bir ay çalış et bilmem ne, sonra bir konuşmandan tak ceza, kanal içeri girecek falan. Ya da işte gazeteyi sıkıntıya sokma. Şimdi onun için burası daha tabii buraya daha çok belki şey veriyorum bazı konularda. Genel konuları zaten anlatıyorum ben televizyonda. Gazetede de yazıyorum. Onun için yani bu zorlamaları yapmayalım. Bir de son olarak bu konuda şeyi söyleyeyim. Bir de bu cemaatin adamları var. Ya onlar da anlamıyorum yani. Ya işine bak kardeşim. Ben bir kere söyledim diye şimdi o zaten yani cemaatin bana herhalde sempatisi olamaz yani bu kadar ağır şeyler söylüyorum. Ama hani bir kere şeyi söyledim. Ya bu cemaatçilerin yaptığı şeyler tamam çok doğru şeyler olabilir. Fazla ciddiye almayın çünkü o zaman işi soğutuyor. Mesela dün gene yandaş yazarlardan biri bana dedi ki abi bunları zaten cemaat zamanları söylüyor. Dedim ki bak kardeşim sana şunu söyleyeyim.
Cemaatin söylüyor olması bu olayın yanlış ya da gerçek dışı olduğunu göstermez. Ha, ama ne oluyor işte, onlara bu imkan sağlıyor. Ben de diyordum ki ya bu cemaatçi bir takım adamlar üzerinden olayı sıcak tutmaya çalışmayın. Bırak izle geç falan. Şimdi onlardan bir tanesi bugün ben de zannettim ki işte böyle bir görüşmemi Can Ataklı gene eski gazeteci falan öyle bir uydurmuş falan diyor. Ama şuraya getiriyor. Bakın diyemiyor ki böyle bir görüşme yok. Olamaz diyor. Olamaz diyor ya böyle bir şey. Çünkü neden? Bu cemaatçilerin de kendi kafalarında oluşturduğu bir şey var. Yapı var. Yani onun olmasını arzuluyorlar ve bütün yayınları da ona yönelik. Şimdi ben burada aslında oyun bozuyorum. Onlar oradan ve şimdi bunu söyleyince tabii bir anda bu ihtimal olabilir mi? Olabilir diyor. Ama tersi daha mümkün diyorum. Onu görmek istemiyorlar. Böyle bir çürütme falan. Yani gerek yok. Onlara da prim vermeyin. Bakın ben size bir şey söylüyorum. Ben bir cümle sarf ettim. Dedim ki Tayyip Erdoğan İYİ Parti'nin çok genel başkanına çok yakın bir ismiyle 1 saat 45 dakikalık görüşme yaptı. Bunun nerede olduğunu söylemedim. Yüz yüze mi olduğunu söylemedim. Bir bakın söylemedim. Ha şimdi denilebilir ki abi sen niye söylüyorsun? Ya bunlar zaten söylenmez ki. Çünkü bunlar zaten açıklanmaz da. Bunları biz yaşayarak görürüz. Ayrıca Tayyip Erdoğan da kamuoyuna çıkıp da arkadaş ben yetkilerimin bir bölümünü devrediyorum. Efendim işte ama bunu koruma istiyorum falan böyle bir şey denir mi ya? Bunlar özel görüşmelerde bunlar formüle edilir sonra. O yetkileri devretmek nedir biliyor musunuz? Anayasada iki madde değişikliği yapılır. Efendim hükümetler başkan yardımcıları tarafından kurulur ve yürütme yetkisi ondadır. Cumhurbaşkanı bu konuda arzu ederse katılır falan diye bir şey koyarsın, işte budur. Yoksa ortaya çıkıp da ben yetkilerimi devrediyorum ama koruma istiyorum. Ha, ama şunu söyleyeyim. Tayyip Erdoğan ve etrafı için çok ciddi bir korku var. Çünkü bugüne kadar işlenmiş sayısız anayasal suç var. Bunların bedelini sorarlar. O zaman diyorlar ki yani bir şey kuralım. Siz bizim üzerimize gelmeyin. Ben de bir 5-6 sene daha kazanırsam işte o arada unutulur, geçer gider falan filan. Şimdi bir noktada şeyi söylemek istiyorum. Tabii sabah olunca bir şey söyleyeceğim. Yani işte oradan oraya bağırışlar oluyor. Sizin şeylere de giriyor ama olsun. Yani bu da hem bir taraftan kuş cıvıltıları, cırcır böceklerinin sesiyle falan evet oluyor. Şimdi şunu söyleyeyim. Bir gene yandaş yazarın söylediği, bana dedi ki Can Bey dedi, sıkıntı olduğunu biz de biliyoruz dedi. Bakın bu çok önemli bir itiraf. Sıkıntı olduğunu biliyoruz ama dedi. Yani Tayyip Erdoğan bunu söylemez. Ona da aynısını anlattım. Dedim ki bak kardeşim yani sıkıntıyı bak sıkıntı falan yok dedim. Devasa bir şey var.
Müthiş bir korku var. Çünkü neden? Bakın Türkiye'de konuşulmayan pek çok şey yaşanıyor. Yani siz o Biden böyle geç, NATO, dış güçler öyle değil. Türkiye çok önemli bir ülke. Türkiye'nin dünyada kaybedilmemesi gereken bir ülke. Bugüne kadar Tayyip Erdoğan'ı çok iyi götürdüler. Şu anda Tayyip Erdoğan'ın raydan çıkmış olma ihtimalini görüyorlar. Ve Türkiye'de daha sağlam, daha güvenilir, güçlü bir iktidar arıyorlar. Bu birinin adamı olmak falan değil. Anlatabiliyor muyum? Şimdi. Evet. Bunun dışında bugün tabii gazetelere girmek istemiyorum. Zaten bu saat bu ana kadar izlediyseniz gazetelere geçersem diyecek, aa tamam işte biz esas konuyu öğrendik. Ama birkaç şey söyleyeceğim. Bakın bu yazlık saray olayı müthiş bir şey. Yani defalarca yazdık, çizdik falan hiç dinlemediler. Şimdi yapıldı, çıktı ortaya ama hakikaten korkunç bir şey ya. Yani Sözcü çok güzel yapmış. CHP'li Engin Altay Mecliste iktidara sordu diyor. Uçan sarayınız, yüzen alınız, kışlık yazlık sarayınız yetmiyor mu diye. Yani böyle bir eski padişahlık dönemine ya da yeni dönemin çarlarına, Putin'e filan özenmek gibi bir şey bu. Hürriyet gazetesinde şeyi okuyun derim. Çünkü müthiş bir tahrik var. Yani İmamoğlu'yla efendim Kılıçdaroğlu'nun arası çok fena, işte aday sen mi olacağım ben mi olacağım? Nifak sokmaya çalışıyor. Bak ona dikkat etmek lazım yani muhalefete öyle nifak sokmayı tabii kim yapıyor? Saray yazarı Abdülkadir Selvi. Efendim Korkusuz'da tam onunla bari bitireyim. Çünkü Meral Akşener'e manşet yapmış. <laughs> Tam da gününe benim gazetem yani. Milleti duymuyorsunuz. Önümüzdeki ilk seçimde tıpış tıpış gideceksiniz. İktidarı halkın derdine kulak tıkamakla suçlayan Akşener, milletimizin feryadı saray duvarlarından dönüyor. Böyle duyarsızlık olmaz diyerek sandık hatırlatması yaptı. Bu arada Memduh Bayraktaroğlu da benim bugün şey yaptığım bir konuyu yazmış. Hangisiydi ona bakıyorum. Biri bu Turgut Özal'la ilgili yani bu şey. Her neyse şimdi artık sizi yormayayım. Evet, bugün aslında biraz daha bu yani günlük yapmaya çalıştım biliyorsunuz. Hani televizyondakine benzer. Yani onu sevenlere bir tadımlık da olsa bir 15-20 dakika bu sohbetleri ulaştırmakta ama dünden olan bu olay bu devam edecek. Bir daha tekrarlıyorum, hiç aldırmayın. Can Ataklı olarak ben diyorsam ki görüştüler, görüşmüşlerdir kardeşim. Yani bunun yalanı olmaz ya da bunun bir aa pardon yanlış duydum falan yok. Net. Ha ama bunu çıkıp evet diye kimse açıklamaz. Bu bir süre sonra zaten kendiliğinden ortaya çıkar. Şartlar öyle gelirse ya da hiç bunlar olmaz. Tayyip Erdoğan da çeker gider, ne olacaksa olur. Durum böyle. Evet, yarın yine bakalım ülkemizin hangi köşesinden nasıl sesleneceğim ya da nasıl fırsat bulacağım. Gene beraber olacağız. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.